Rosa on fire boy.
Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, kaldım bir tutsak ya sana ya hapishanelere. Gösterir inadına kaşımıyorum yarasını. Şarkılarda dinlemedin yaşadığımın yarasını. <laughs> Felek sokar burnunu her işime, ama ben de onun koparacağım kafasını. Sokak sokak belalar, bizde fazla uzun sürmez inan çocuk vedalar. Adım yazar zabıtlarda, meleklerim hep ağlar. 5 dakika kalamazsın benimle bir tenada. Bir derenin dibindeyim, ben olduğum o yerdeyim. Yetiştirdiğim umutlarım müebbetlik bir haldeyim. Yalan dökmez gözyaşını, siler bende mermileri. Anneciğim sen üzülme, oğlun tanır her birini, hepsini. Gidenler mi dönmez, dönmesin. Namussuzun saçına ak düşmez, bu böyledir. Sevdiklerim öldü, kötü hislerim ölmez. İster beni benden, ister geri vermez. Cezalar paketlerden ağır, berat yağmur olur özgürlüğün üzerine yar. Benim dostum için, annem için dileklerim var. Doğruların gözle görülmeyen kardeşleri var. Bizimle olmasın mermilerin patır patır. 14 adım ve ranzalar kardeşleri hatırlatır. Yapıştırıp içtik inan sikik güzel yarınları. Kustum birer birer bende kalan anıları. Avukatı ben yakınım, hayat sana oynar oyun. Bedelinden korkmadım hiç, eğme boyun. Felsefesi 13'ünden beridir bu böyle oğlum. Yapamadıklarım bütün yaptıklarına gölge olur. 10 senedir döktürürüm illegali kayıtlarım. Tüfeklerim, mermilerim, küfürlerim. Ayıplanan içimdeki uşak karışıp gitti bir kayıplara. Bu dünyada yenilmedim, bu da geçsin kayıtlara. Gider mermimişim gibi bütün hedeflere rast. Aradığın kibar çocuk bizim burada bulunmaz. Dostlarım, ailem ve emanetim sarsılmaz. Bugün fazla içtim emmi, gönül gözüm ayılmaz. Kaç kere öldüm Azrail dedi bu sayılmaz. Geleceğe umudum yok, yarınsa dünden az. Kendimle yetiştirdim 8 saksı bir teras. Silahlar ihanet etmez, hislerim yanılmaz. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishanelere. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Ya sana ya hapishanelere. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishanelere. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Ya sana ya hapishanelere.
I check this one. She like me.
She like you. How do you know?
I know. The eyes, chico. They never lie.
Alakart 2P saran para yeni Benz. Deli dance. Alakart 2P saran para yeni Benz.
Biri dance ey. Alakart 2P saran para yeni Benz. Yeni Benz ey. Alakart 2P saran para yeni Benz. Biri dance ey. Bebek istiyorum seni geri. İstiyor bak birileri beni, ah, birileri beni. Bebek istiyorum onu seni. İstiyor bak birileri beni ya da istiyorum seni. Bebek istiyorum seni geri. İstiyor bak birileri beni, ah, birileri beni. Bebek istiyorum onu seni. İstiyor bak birileri beni. Ya tutuyorum evet tutamadığım sözleri. Sabah kalkıp yine seni yine özlerim. Gecesini bebek sigara gibi ezlerim. The Eyes chico ama yalancıdır gözlerin. Anısına yakar acıtıyor sözlerin. Biliyorum sen de beni çok özledin.
Aa, oyuna bir şeyler oldu beyler.
Kendine güvenmiyor musun?
Tamam, ben mi gireyim?
Beyler oyun gitti.
Ama
Ya oyun
Güvenmiyorsan gireceğim.
atlayacağım yerler dolu kanka, o yüzden.
gitti. Oyun gitti. Amına koyduğumun monitörü.
Çöktü mü?
Ama dua edin bu gece de ölmedim. Mama dua edin bu gece de ölmedim. Alakart 2P saran para yeni Benz.